Yani vlog desen değil. Hani günlük video desen değil. Event videosu, convention videosu değil. Troll videosu değil. Salak saçma bir şey abi. Yani anlamadım. Koyasım gelmedi YouTube'a yani. K M F'ydi evet. Video adı bile yanlış ya. Feyirt ne ya?
Hani videoyu, videoyu çok güzel çekmişler. Hazırlamışlar. Bir render'da Feyirt yazdığım için mi hata abi?
Neden Feyirt yazdın?
Abi yani orada sana yetiştirmeye çalışıyordum. Hızlı hızlı yazdım, Feyirt yazdım yani.
Bir yandan kızlarla konuş WhatsApp'ta.
Abi. Kötüsün sen. Yazık yazık.
Burada mı o Kemal Gavat'ı?
Ya.
Vallahi inanılmaz ya. Bir vlog çekelim dedik. Amına koydular ya. Bir kalbimiz vardı, anasını siktiler. Hayırlı cumalar. Discord gel yorum yapacağım. Nerede o gavat? Evet abi.
Ben içemedim abi de ben de içeyim keşke ya.
Yorumları alalım abi.
Oğlum açılmıyor. Temkenç açıl.
Yorumları alalım abi.
Alo.
Evet, evet abi Ferit.
Abi, sakın atma.
Abi Ferit.
Selamünaleyküm.
Abi bak o, o S K T Kemal abi.
Aleykümselam.
O sakat Kemal benim de micinimi şeyden aşağı attı abi zaten.
Yayın, yayından sonra.
Locadan aşağı atmış. Ben onu alıp evime koyacaktım abi.
Abi herif bak öyle bir adam ki bu kamera çeken adam.
Sakat abi, sakat ya.
Bak bir dakika dur abi. Kim anlatıyorum size. Yani tek bir şey söyleyeceğim. Loca'dayız abi. Loca'da ünlüler falan var işte Oğuzhan Koç girip çıkıyor bilmem ne işte içeridenin meleği falan girip çıkıyor. Herif locada elindeki o verdikleri League of Legends şeyini, oyuncağını attı abi aşağı böyle.
Locadan aşağı attı abi. Ve benim micinim de abi o. Ben onu kullanacaktım yani.
Aynen abi.
Abi sürekli niye ağzına zoom yapıyor senin?
Aldı.
Ya bir de tükür tam olsun yani aşağı o zaman ya. What the fuck abi?
Abi Ferit'in dudağı çok beğenmiş herhalde. Devam.
Abi sürekli ağzına zoom yaptı ya.
Hayır abi bak şimdi orada olması gereken şey ne biliyor musun? Adamın yapabileceği bir şey yok. Çünkü boyu kısa abi. Adam zaten on beş yaşında amına koyayım. Elinde kamera vermişsiniz çocuğun. Anlamaz etmez. Sizin de Aklınızı-
Lan vermedik vermedik. Elimden kaptı. Ver diyorum kamerayı.
Oğlum ne yapayım?
Abi.
Senin elini kolunu bacağını sikeyim abi.
Çocuk geldi. Oğlum Kisro çocuk geldi bak böyle bir hevesli çocuğa nasıl ver?
Bu kadar diyorum abi.
Geldi. Abi Ferit abi vlog çekiyoruz bilmem ne ver kamera. Wow, wow, wow falan. Dedim amına koyayım bu çocuk alacak götürecek vlogu herhalde tek başına çıkartacak dedim yani.
Çıkardı abi vallahi tek başına çıkarmış bey.
Sonra ya benim vlog bak benim vlog bir ara yakaladım pezevenki balkonda başkalarını çekiyor falan böyle.
Hayır.
<laughs> Videoların içinde Güneş gördün mü? Arkadaşlarıyla videosu var. Evet Ferit'in vlogu ne demek istiyorsunuz? Lan salak ben neredeyim? Ben bunu arıyorum dışarıda ya.
Abi
Nerede bu Kemal? Burak. Hani Kemal okey. Hadi küçük çocuk. <laughs> Diye bir heyecanlı çocuk. Burak. Burak'ı izliyoruz abi.
Berbat.
Evet arkadaşlar, kayıt. Bak şimdi diyoruz ki bak, merhabalar ben Ferit. Bu da benim subscribe'larım diyoruz, tamam mı? Böyle heceleyerek.
Çok saçma oldu. Ben Ferit nerede abi?
Herkes Ferit yok. Biz Ferit'iz zaten.
Tüylerim diken diken oldu kardeşim. We are the Ferit.
Merhaba ben.
Ferit.
Merhaba ben. Pardon merhaba biz.
Bunu bunu şey yapın, gif yapalım mı lan?
Ferit ve Subs. Ferit'in Ferit ve Ya doğru Ferit'in
Abone yap bari. Ferit ve şeytanlar.
Olmaz mı?
Ferit ve
galiba.
Kelime yetmiyor.
Yer ver.
Yol var kocaman ya.
Yemek yeri götür, sen biliyorsun.
Vlog abi. Yol ver.
Evet abi, sahibi geliyor.
Sahibi geldi, kaç kaç kaç.
Arkadaş şuradan haber alabilirsiniz. Dur dur.
Harbiden bizim underground partilerde böyle olmuyor.
Yakın çekime bakar mısınız abi? Yakın çekime bakın. Allah aşkına bak zoomlayacak. Göbekten zoomlayamıyor pezevenk bak.
Arkadaş
Nerelere çekiyorsun? Bak. El parmak. What the fuck? Şeritler falan.
Harbiden bizim underground
Aa gözüküyor muyum? Yok. Flu.
partilerde böyle olmuyor.
Net görüntü. Bravo Burak.
Abi bale var. Hap var. Geleceğim.
Arabayı çekiyor.
Tam polisin yanı.
Zoom'u zoom out'u arıyor şu an bak. Burada zoom out'u arıyor. Nerede lan zoom out? Bu yani.
Hap var, cigar var, ekstra
Polis var burada.
Kavga ediyorlar oğlum.
Bak. Akıllı biri varmış Allah'ta. Ayaklarını çekmesen iyi aslında demiş bak. Akeleos hoş geldin kardeşim gel. Olay var gel. Alo stikler bozulmuş alo. Akeleos kardeşim yakışmadı. Bak. Ya salak şimdi mi çekiyorsun, aklınız başına geliyor video çekmek.
Sen Kemal'e verdin.
Ben Kemal'e vermedim, sen vermişsin Kemal'e.
Sana aldım.
Ben almadım abi, adam çocuk elimden aldı gitti.
Hala çekiyor bak. Tartışıyoruz, çekiyor hala. Vlog.
Kamerayı.
Ne yaptın lan? Burada isyan ediyorum artık. Çünkü yeter amına koyayım. Vlog dedik. Kim kamera yok, kameraman yok yani yanımda. Yoksa gerçekten güzel video olacaktı. Ne troll gel- şeyler oldu ya.
Kemal'inkini bul ya.
Onu bulacağım dur.
Oh, hayırlı olsun.